Bu hafta reklam yayınlarken banka hesaplarınızı sarsmadan ve reklamlara harcadığınızdan çok daha fazla kazanmanızı sağlayacak olan daha fazla kişinin ilgisini çekme stratejilerimi ve Facebook, Instagram reklamlarına yeni başlamış ve kısıtlı bir bütçeniz olsa bile bu reklamları nasıl etkili bir şekilde kullanabileceğinizi göstermek istiyorum sizlere. Sosyal medya reklamlarıyla yeni ilgilenen birisiyseniz umarım kulaklarınızı çınlatabilmişimdir. Ama hiç fark etmez. Uzun zamandır da sosyal medya reklamları yayınlıyor ve hala reklamların çok pahalı olduğunu düşünüyorsanız da bu videoda anlattıklarıma bayılacaksınız. Bugün 6 stratejimiz var ve hepsi birbirinden gerçekten çok değerli. Hadi gelin başlayalım. Dijital pazarlamaya ben nasıl bu kadar aşık oldum? Kısacık size ondan bahsetmek istiyorum. 8 yıldan daha önce işletmelere web ve satış konusunda danışmanlıklar veriyordum. Ve önüme çıkacak ilk fırsatta çoğu kişi gibi kendi işimizi yapmanın hayallerini kuruyordum. Ve o fırsat kapıyı çaldığında ben kapıyı ardına kadar açmaya gerçekten çok hazırdım. Nitekim de öyle oldu ve o başlangıç fırsatından sonra sayısızca fırsatı değerlendirip bugünlere geldim çok şükür. Lakin burada anlatmak istediğim şey şu size arkadaşlar. Kendi işimizi kurduğumuzda bölgemizde bir rakip işletme vardı ve tam 25 yıl önce kurulmuştu bu çeyrek asırlık firma. Her şeyi çok doğru yapan bu firmanın en zayıf bölgesi dijital pazarlamaydı ve dijital pazarlamayı çok iyi kullanmalı ve onları geçmeliydik. Nitekim şu an geldiğimiz noktada o firmadan çok daha fazla biliniyor, çok daha fazla tanınıyor ve çok daha fazla marka değerimiz var diyebilirim. Bunu hak etmek için gerçekten ama gerçekten çok çabaladık ekibimle birlikte ve başardık. Tabii ki bu başarıdan sonra bir sürü işletmeye işlerini daha iyi yürütmenin, daha fazla para kazanmanın ve daha çok müşteri bulmanın sayısızca formülünü paylaştım, anlattım ve uyguladım. 8 yılda ben dijital pazarlamaya gerçekten aşık oldum diyebilirim. Çünkü bir iş yapan herkesin en çok bilmesi gereken konunun dijital pazarlama olduğunu 25 yıl önce kurulmuş köklü firmayı geçtiğimizde anladım ve herkese de bundan sonra bu farkındalığımı anlatmaya, yardımcı olmaya başladım. Tabii ki bu anlattıklarım işin en güzel tarafları. Yoksa benim de bir sürü tökezlemelerim oldu. Bir sürü yanlış yaptığım şey de oldu. Ve size buradan vermek istediğim ilk mesaj şu. Bir çevrim içi iş kuracaksanız düpdüz bir çizgi olamaz. İlla ki belli sıkıntılar yaşanacak ve hepsi de siz güçlü ve kararlı bir şekilde devam ettikçe geçecek. Bana inanabilirsiniz. Şimdi başlangıç hikayemi de sizinle paylaştıktan sonra sosyal medya reklamlarında nasıl ilerlemeniz gerektiğiyle alakalı uçlarımı anlatma vaktim geldi diye düşünüyor ve başlıyorum. İşe yeni başlayan, yani reklam vermeye yeni başlayacak olan girişimciler çok büyük paralar harcamak zorunda mı? Bu soruya cevabım her zaman şu oluyor. Çok büyük paralar kazanmak istiyorsanız reklamlara en başta çok büyük paralar yatırmanız gerekmeden önce Reklamlara para harcamaya başlamanız gerekiyor. Facebook ve Instagram'ın yaptığı her güncellemede tanıtım içeriklerini daha az tercih edeceklerini fakat arkadaşlar ve ailesi olan içerikleri daha çok tercih edeceklerini söylediler. Yani etkileşim almak artık her şeyi ifade ediyordu. Tabii ki organik olarak büyümüş sayfalar zamanla hem yeni takipçi sayılarında hem de aldıkları etkileşim sayılarında hızla düşüşler görmeye başladılar. Günde 30 TL reklama çıkarak işe etkileşim reklamları yayınlanarak başlamanız gerekiyor. Bunu yaptığınızda organik olarak sosyal medyanızda bir aktivite başlayacak ve e-posta listenizde organik bir şekilde büyütme fırsatı yakalayacaksınız. Aslında buradaki en önemli noktalardan biri de şu: zamanla reklamlara para harcamaya alışıyor ve çok daha iyi şeyler yapmaya başlıyorsunuz. Fakat bunu yapmak için paranızın çok daha fazla olmasını beklerseniz oraya hiçbir zaman varamama ihtimalinin olduğunu hatırlatmak isterim. Daha çok etkileşim almak, takip edenlere gerçekten ilgi duymak ve onlarla ilişkiler kurmak Facebook ve Instagram'ın neden çok daha fazla hoşuna gider? Biraz da bundan bahsedeyim. Facebook ve Instagram hesaplarınızdaki reklamların içinde oluşturduğunuz farklı hedeflerin sayısına göre sizi bir sıralamaya alıyor. Yani siz sadece dönüşüm reklamı yayınladığınızda aslında bunun için ciddi bir şekilde sizi cezalandırıyorlar ve reklamlarınızdaki aldığınız etkileşim sayıları düşükse özellikle Facebook ve Instagram tarafından bu da çok ciddi bir problem olarak algılanıyor. Çoğu zaman Facebook daha fazla etkileşim yaratacak içerikleri yayınlamanızı istiyor. Bunların en başında gelenleri ise arkadaşlar ve ailenizden paylaşacağınız içeriklerdir. Çünkü insanlar duygusal şeyleri daha fazla beğeniyorlar, daha fazla yorumluyorlar ve arkadaşlarıyla da daha fazla paylaşıyorlar. Böylece insanların Facebook ve Instagram'da kalma süreleri çok daha fazla artıyor ve sonucunda yine her zaman her yerde olduğu gibi en çok masa sahibi kazanıyor. Yani Facebook. Unutmamanız gereken şey şu arkadaşlar. Etkileşim almak Facebook ve Instagram içindeki en değerli para birimidir diyebilirim. Ve bunu sağlamak için Facebook'a, Instagram'a reklam ödemesi yapabilirsiniz. Çünkü aldığınız etkileşime göre hesaplarınız Facebook ve Instagram tarafından sıralanıyor ve iyi bir etkileşim almayan hesapların yaptığı reklamları çok ama çok az insana gösteriyorlar. Bu da reklamların fiyatlarının uçmasına sebep oluyor. Etkileşim yoksa reklam maliyetlerini yükseltiyorlar diye düşünebilirsiniz. Çoğu kişi sosyal medya reklam yatırımlarına ne zaman başlamalıyım diye soruyor ve bence bu gerçekten çok güzel bir soru. Toplu olarak vereceğim cevap ise şu: reklama günde 30 TL koymayı göze alır almaz başlayın. Bunu yapmaya başlar başlamaz sizin için önemli olan yeni insanların ekranlarına çıkmaya başlayacak ve onlarla etkileşim içine girmeye başlayacaksınız. Yani ortalama olarak Ayda 900 TL, 1000 TL gibi bir rakamı reklam harcamaya göze alır almaz reklamlara başlamanızı tavsiye ediyorum. Yüksek reklam harcamalarına göre ayda 1000 TL, 900 TL yüksek bir bütçe değil. Merak etmeyin, bunun ben de farkındayım. Ve bunu yaptığınızda büyümüş olan girişimcilerin yaptıklarıyla kendi yaptıklarınızı kıyaslama yapabilirsiniz. Bunu ben de çok uzun yıllar önce yaptım. Fakat reklama yeni başlayacak olanlar bu tarz küçük bütçelerle reklama çıktıklarında etkileşim aldıkları kişilerle daha yakından ilgilenir ve daha da önemlisi aralarındaki ilişkilere yoğunlaşacakları için de çok güzel sonuçlar almaya başlarlar. Sosyal medyada insanların gözünü boyamaktan başka hiçbir şey yapmayan fake takipçiler almak yerine sizi bilen ve tanımaya başlayan gerçek bir kitlenizin olması çok ama çok önemlidir. Şimdi size 6 adımda gerçekten harika ipuçlarımı paylaşmak istiyorum. Birinci adım, reklamlar yayınlamaya başlamadan önce en iyi, en harika gönderinizi seçmeniz işinizi oldukça kolaylaştıracaktır. Çünkü harika bir etkileşim reklamında en çok aradığımız şey takipçilerinizle duygusal bir bağ ve ilişki kurabilen içeriklerdir. Önceden bu gönderileri yayınladığınızda insanlarınız bu gönderileri beğenir, yorumlar ve paylaşırlar. Genellikle bu tarz gönderiler insanlarınıza nasıl yardım edebileceğinizi, onlara nasıl faydalar sağlayabileceğinizi ve sizin kim olduğunuzu gayet iyi anlatan ve daha da önemlisi aşırı agresif tanıtım yapmak için paylaşmadığınız içeriklerdir diyebilirim. Bu bir ipucu olabilir, bir nasıl yapılır paylaşımı olabilir, değerli bir aracın tanıtımı olabilir. Önemli olan nokta şu arkadaşlar. Karşınızdaki insanlarınıza o gönderi şunu dedirtmeli. Bir saniye durmam gerekiyor. Bu gönderinin anlattığı şeyi çok ama çok beğendim. Zaten en çok beğenilen, en çok yorumlanan, en çok paylaşılan gönderilerinize baktığınızda bu bahsettiklerimi çok daha iyi kavruyor olacaksınız. İkinci adım, organik olarak en çok etkileşim almış gönderinizi günlük 30 TL civarında bir reklama dönüştürmenizdir. Ve reklam ayarlarınızda Facebook ve Instagram'a bu reklamı etkileşim reklamı olarak yayınlamak istiyorum demelisiniz. Yani kampanya ayarları yaparken etkileşimi seçmeniz gerekiyor. Ve bunu yaparken sadece bir kampanya unutmayın. Bir reklam seti ve bir reklamın hedef kitlesi için size en sıcak olan kitleyi hedeflemelisiniz. Peki sıcak kitle ne demek? Ondan da kısaca bahsedeyim. Sıcak kitle Facebook ve Instagram sayfanızda, web sitelerinizde Gönderilerinizle ve sizinle etkileşim kurmuş kişiler diyebilirim. Yani sizi daha önceden tanıyan ve yaptıklarınızı sevmiş ve daha da önemlisi size güvenen, size sıcak olan bir kitleye etkileşim reklamı çıkmalısınız. Sizi seven ve size sıcak olan kitlenizdeki herkes yayınladığınız gönderiyi göremediği için güncellemelerden dolayı özellikle onlara küçük reklamlarla paylaşımınızı göstermeniz gerekiyor ve bunu yaptığınızda zaten onlar sizi önceden tanıdığı için daha fazla beğeni, daha fazla yorum ve daha fazla paylaşım yapacaklar. Hiç merak etmeyin. Bunu yapmanızın size yararı hızlı bir şekilde sosyal kanıtlar elde etmeniz olacaktır. Çünkü insanlar içinde sosyal kanıtı olan şeylere daha fazla güvenirler. Bazen öğrencilerin ve danışmanlık yaptığım firmalar o zaman etrafımızdakilerin gönderilerimizi, paylaştıklarımızı beğenmelerini, paylaştıklarımıza yorum yapmalarını, paylaşmalarını sağlasak iyi olmaz mı diye soruyorlar. Sosyal kanıt olarak evet işe yarar bir yöntemdir fakat Facebook algoritmasına göre, Instagram'daki algoritmaya göre bu şu şekilde algılanıyor arkadaşlar. Kafanızı da çok karıştırmak istemiyorum ama basit bir örnekle anlatayım size. Siz bir arkadaşınıza rica edip gönderilerinizi beğenip yorum atmasını sağladığınızda o arkadaşınız gibi olan insanları Facebook algoritması, Instagram algoritması tanımlayabildiğinden dolayı aslında hayalini kurduğunuz müşterilerinize ulaşabilmek isterken belki de arkadaşlarınız gibi olan kişilerin önüne reklamınız düşüyor olabilir ve bu da çok ama çok az kazanç sağlamanız anlamına gelebilir. Aman buna dikkat edin. Ve üçüncü adıma geldik. Reklamlarınızın sıklık değerinin 4 olduğu ana kadar yayınlamanız gerekiyor. Bunu yapabilmek için reklam ayarlarında sıklık sekmesine bakın ve eğer 4'ten fazla olduğunu görüyorsanız bu sıcak kitlenizin aynı reklamı 4 defa gördüğünü size söylüyor ve aynı şeyleri tekrar tekrar görmek izleyicilerinizin, takipçilerinizin canını sıkacaktır. Bundan dolayı her zaman aynı şeyleri onların önlerine koymamanız gerekiyor. Sonra yayınladığınız reklamı durdurup kopyaladıktan sonra bu sefer sıcak kitleye değil soğuk kitleye yayınlamanız çok doğru bir adım olacaktır. Tabi bunu yaparken bir önceki reklamda yaptığınız tüm sosyal kanıtları da kaybetmemeniz, yani aynı gönderiyi reklama çıkmanız çok ama çok kıymetli. Çünkü siz ilk çıktığınız reklamda hatırlayacak olursanız bir sürü beğeni ve yorum almak için o gönderiyi reklama çıkmıştınız ve o gönderinin sosyal kanıt olmasını sağlamış olmak için reklama çıkmıştınız. Soğuk kitleler bildiğiniz gibi sizi daha önceden hiç duymamış kişilerdir ve sadece müşterilerinizi bulabilmek için ilgi alanlarına, yaşadıkları yere, Beğendikleri markalara, beğendikleri sayfalara, katıldıkları hesaplara veya sayfalara belirli demografik bilgilerine göre hedefleme yapmanız gerekiyor. Bunu hedeflemeyi potansiyel müşterilerinizi düşünerek ve araştırarak Facebook içinde tanımlamalısınız. Ve sonra da bu reklamı da 30 TL günlük olacak şekilde etkileşim reklamı olarak yayınlamalısınız. Dördüncü adım, hedefinize odaklanın. Verdiğim bu teknikle reklama çıktığınızdaki amaç daha fazla kişinin beğenmesi, paylaşması ve yorum yapmasıdır. Reklamlarınızda sonuçlar kısmına baktığınızda sonuç başı maliyetinizin düşük olmasını istersiniz. Lakin bu maliyet fazlaysa reklamınızda kullandığınız mesajın ve hedeflediğiniz kitlenin bir uyuşmazlık gösterme ihtimali çok yüksektir. Aldığınız etkileşim oranı %1 ve üzerindeyse doğru insanlara doğru mesajı ve reklamı gösterdiğinizi, reklamı çıktığınızı ve buna gayet güzel bir tepki verdiklerini düşünebilirsiniz. Yani sizin vurmak istediğiniz hedefe nişan almanızı sağlamışsınızdır. Beşinci adım, sosyal medyanızın sizin için çalışmasını sağlayın. Siz reklamları anlattığım şekilde yayınlamaya başlar başlamaz hesabınızda büyük bir hareketlilik göreceksiniz. Oluşan bu hareketliliği kullanmalı ve bundan en harika şekilde yararlanmak için hemen kendi e-posta listelerinizi oluşturmaya başlamalısınız. Bunu yaptığınızda bir listeye varlığa sahip olursunuz ve sonra da o listeye katılan kişilerle iletişim kurmaya başlar ve her hafta, her ay onlara daha çok değer katma fırsatı da yakalamış olursunuz. Ve 6. adım, özel kitlelerinizi oluşturduğunuzdan emin olun. Reklamlara para vermeye başladığınız zaman kesinlikle özel hedef kitlelerinizi oluşturmuş olduğunuzdan emin olmanızı tavsiye ederim. Özel bir izleyici grubu çok önemli bir grup insanlardan oluşmaktadır ve bundan dolayı o insanların dijital platformlarınızda yaptıkları hareketlere, eylemlere göre tanımladığınız yerlere koymanız gerekiyor. Örneğin son 180 günde Instagram profilini ziyaret edenler, son 90 günde web sitemi ziyaret edenler, son bir haftada X ürünlerimi inceleyenler, son bir haftada Y ürünlerimi sepete ekleyenler, son bir haftada X ürünümü sepete ekleyip satın almayanlar ve benzeri özel hedef kitlelerini tanımlamalı ve bu kişilere ciddi bir şekilde ev sahipliği yapmalısınız. Çünkü reklam vermeye başladığınızda ilk hedefleyeceğiniz kişiler bu kişiler olacaktır. Web sitenize girmiş, Instagram hesaplarınızda etkileşime girmiş, ürünlerinizle ilgilenen ve daha da önemlisi sizinle etkileşime girmiş kişilerin özel kitlelerini kesinlikle ama kesinlikle oluşturduğunuzdan emin olmanız reklamlara harcadığınız paranın büyük bir kısmını çöpe atmamanız demektir. Mesela daha sonra liste oluşturma reklamları dediğimiz reklam aracılığıyla bu kişilerin e-posta listelerinize katılması için reklamlar yayınladığınızda Çok ciddi bir oranda geri dönüş alacağınızı ve e-posta listelerinizi de hızla dolduracağınızı unutmayın. Yani sizinle etkileşime girmiş, etkileşim kurmuş bütün kişiler sizin için özel olmalı ve bu insanlara özel oldukları için özel kitleler kısmında onlarla çok özel bir şekilde ilgilenmelisiniz. Tabii ki daha hızlı büyümek ve daha fazla satış yapmak istiyorsanız. Bir müşterimin Instagram'da 60 bin küsür takipçisi vardı ve gerçekten haber kaynakları çok iyi tasarlanmıştı. İdeal ve potansiyel müşterileriyle konuşuyorlar. Gönderilerinde de yorum yapanlara çok güzel bir şekilde cevaplar veriyorlardı. Fakat Instagram'ın yaptığı güncellemelerden sonra işlerin tam tersine döndüğünü ve eskisi kadar yaptıkları işe takipçilerinin ilgi duymadığı için bize geldiler ve biz o müşterimle size anlattığım çalışmaya benzer bir çalışma yaptıktan sadece bir ay sonra müşterileriyle ilişkilerinin arttığını, daha fazla müşterilerinden yorum aldıklarını ve satış sayılarında hızla arttığını ve daha da önemlisi özledikleri takipçi sayısı artışında yakaladıklarını söylediler. Aslında buradaki formül belli. Siz etkileşimi reklamlarla arttırdığınızda bu her tarafa yayılıyor. Eğer etkileşim yoksa insanlar sizinle konuşmaz ve yaptığınız iş onların ilgisini çekmez. Sonra bu sistemi her müşterime kurmaya başladık ve aldığımız sonuçlar her birinde gerçekten harikaydı. Bu sistemi uyguladıkça müşterilerimin her bir müşteri bulma maliyeti de oldukça düştü. Aslında Facebook ve diğer sosyal medya platformlarının istediğini onlara geri veriyorduk. Onlar daha fazla kişinin bizimle etkileşim kurmasını istiyor. Biz de bu formüllerle bunu sağlıyorduk. Bu ve benzeri harika çalışan sistemlerimi son 2 yıldır eğitimlerimde öğretmeye başladım. Pek çok öğrencim hem kendi işlerini büyüttüklerini hem de diğer insanların işlerini büyüttüklerine alakalı mesajlar yolluyorlar ve bu benim kendimi çok daha iyi hissetmemi sağlıyor. Sosyal medya reklamlarına yeni başlayanlara bu yaşamı aşılamak ve bunun kolay bir şekilde yapabilmelerini sağlamak gerçekten harika bir şey. Sosyal medya reklamlarını kurcalamaktan zevk almalısınız çünkü burası çok ama çok eğlenceli ve doğru uygulandığında da hiç tahmin edemeyeceğiniz şekilde sizi ödüllendiriyor sosyal medya. Bu anlattıklarımı yaparken biraz sabırlı olmanızda fayda var. Kendinizi sanki yeni bir dil öğrenmeye çalışıyor gibi hissedebilirsiniz. Fakat küçük adımlar atmaya devam ettikçe aldığınız sonuçlara oldukça şaşıracağınızı düşünüyorum. Etkileşim reklamlarıyla başlayıp e-posta listelerinizi oluşturun ve her hafta insanlarınıza konuştuğunuzdan, değer kattığınızdan kesinlikle emin olun. Bunlar gerçekten çok ama çok kıymetli şeyler. Bu stratejiyi ve daha çok kazandıran stratejilerimi kendiniz için nasıl yapacağınızı öğrenmek istiyorsanız hemen girişimcilikakademisi.com/destek sitemize girin veya 0532 131 57 37 destek numaramıza yazın. Her hafta pazar günü olduğu gibi aynı saatte aynı yerde buluşabilmek dileğiyle. Hoşça kalın.